Pesimist demiş ki CS, GeForce Now Türkiye'nin kota kararı hakkında ne düşünüyorsun? Abi ne düşünebilirsin? Bence üzdüler bizi. Olacak iş değil. Hatta şöyle söyleyeyim, yani ben de haberi sizlerle aynı anda aldım. Aradım, dedim hocam böyle böyle mi? Şu anda böyle böyle dediler. Dedim ki şu anda böyle böyleyse biz dedim düzenli hani sponsorluğumuz vardı GeForce Now'la, ben devam edemeyebilirim dedim. Bu şartlarda yani bu ürünü övüp de anlatamam ben. Çünkü yanlış iş yaptınız dedim. Şu an biraz naneyiz yani, kötüyüz. Yakında GeForce Now sponsorluğumu tekrar bitirdiğim haberi gelirse şaşırmayın yani. Çünkü ne yazık ki oraya doğru gidiyor. Çok yanlış bir karar. Yani Avrupa'ya göre Türk oyuncusunu dezavantajlı bırakmanın hiç alemi yoktu bence. Çok da iyi gidiyorlardı bayağı bir süredir. Yani 120 TL, 90 TL gibi fiyatlarla millet takır takır oyununu oynuyordu. Fiyatlara zam yaptılar. Dedim ki çok uzun zamandır zaten fiyatlar globalden daha ucuzdu. Hani okey yaptılar artık, demek ki kurtarmıyor dedim. Ama kota koymak çok doğru olmadı. Kota işi yanlış. Ya kota işinde ilgili şöyle bir şey var yani işte günde 6 saat falan gibi bir şeye denk geliyor. Ben de onu bir hesapladım. Yani günde 6 saat aslında hani böyle şey bir süre değil. Ne diyeyim? Aman aman bizi yok edecek bir süre değil. Yine oynanır ama yani ulan fiyat Avrupa ile aynı. Teçhizat Avrupa ile aynı. Bir de üstüne kota var. Yani ya daha ucuz olacak, kotalı olacak. Ya çünkü o sınırsız demenin orada onun bir keyfi var abi. Yani öyle o kadar kolay onu egale edemezsin. O iş bir tık yanlış oldu. Bir tık yanlış oldu dediğim yani bayağı yanlış oldu. O kadar bana yanlış geldi ki dediğim gibi muhtemelen hani dedim ki bu şartlarda devam edecekse benim sponsorluk yatar. Ben şey yapamam. Bu haliyle seyircime de tavsiye edemem bu ürünü dedim yani. Kötü oldu açıkçası. Yani bence Türk oyuncusu için de yani Türk oyuncusu adına yanlış bir karar aldılar. Bizim de haberimiz yoktu. Ya ben o şekilde tepkimi koydum. Bilmiyorum bu tepkiyi koyma bir işe yarar mı? Yani oyuncular da tepkisini gösterirse, biz bu şekilde bu ürünü kullanmayız, cart cut falan derlerse, sosyal medyadan yeterince tepki gelirse belki geri alırlar. Geri alırlarsa bakarız.
Ama an itibariyle birbirimizi bıçaklayıp camdan atmış durumdayız yani. Yıllardır influencer marketing işinde piyasanın ne kadar daraldığını bilen biri olarak her gelen sponsora eyvallah çekmemem, böyle durumlarda tavrını koyman çok takdir edilesi olay. Ya Pierre Paolo, şimdi şöyle bir şey bak. Mesela 200 TL gibi saat kotası yemiş bir GeForce Now yine aslında birilerinin işine yarayacak bir ürün. Birileri için bir yerlerde. Ama şimdi abi biz gamers. Yani bizim bir kimliğimiz var. Değil mi? Yani ben size oyun anlatıyorum, siz benden oyun izliyorsunuz. Beraber bir oyun kültürünün parçasıyız, içindeyiz. Şimdi yani ben teknolojinin globalde geldiği yeri bilirken, Boosteroid, xCloud gibi rakiplerin yaklaştığını bilirken, GeForce Now'ın birkaç ay önce daha 90 TL'ler, 200 TL'ler, pardon 90 TL'ler, 120 TL'ler civarında fiyatlara döndüğünü bilirken, şu anda yapılan bu zammın anlamam çok zor. Sordum, dediler ki çok uzun saatler, neredeyse 24 saat açık bırakıp sürekli GeForce Now'ı sömüren var. Abi onları engelle o zaman. Birebir bütün kullanıcılara kota getirmek yanlış. Yani tabii bu arada insanlar tüketmeyecek ki zaten. Maksat burada sınırsız demişsin insanlara. Sıra beklemeyeceksin demişsin. Son zamanlarda sıra bekliyor insanlar, görüyorum. Sınırsız demişsin, sınırı da indirdin. Yani bir yerde artık ona da eyvallah buna da eyvallah dersen o eyvallah demenin ne yazık ki bir sonu yok. Bazı gelişmelere eyvallah dememek lazım tüketici olarak. Benim kendi tüketicime de tavsiyem budur yani. Her şeye eyvallah derseniz en sonunda alırlar pop işinizdeki donu. Yani kaç tane kullanıcı 200 saatin üzerine geçiyordu, sistem bu kadar yoruyordu ki? Yani ne gerek var milleti küstürmeye, kızdırmaya? Zaten zam yaptın, bir de üstüne kota koydun. Yani bu bir algı meselesi. Yanlış iş yapıyorlar. Bence savunulabilir bir tarafı yok. Tabii tabii yok. 6 saatte bir kapatıp açıyor bir de zaten. Ya dediğim gibi arkadaşlar, GeForce Now'un aldığı bu son kararın savunulabilir bir tarafı yok. Yani şu an Avrupa'dan daha ucuz değil. Avrupa ile denk fiyatta. Avrupa şu an sınırsız fiyat veriyor. Yani bilinçli tüketici ki bilinçli tüketici ne yazık ki burada GeForce Now, yani bilinçli tüketici derken aslında aşırı bilinçsiz bir kitle olan gamerlar fiyat konusunda hele Türkiye'de çok bilinçliler. Bilinçli tüketici o durumda der ki <laughs> abi ya buradan alacağım Avrupa'dan alırım. Yani Avrupa'dan aldığında da o kadar şey kaybetmiyorsun. Üyelik kaybetmiyorsun. O kadar drop almıyorsun. Ben ilk size yaptığım tanıtım yayınlarında Avrupa'dan bağlanmıştım hatırlarsanız. Aman da zülüflerimiz dökülmemişti yani.
Vallahi anlamadım ben. Anlamadım, hoşuma gitmedi. Dedim ki ben bu rotada devam etmem. Sağ olun, var olun dedim. Geçtim. Benim için şey oldu. Üzücü oldu. Yani hakikaten severek övdüğümüz, paylaştığımız. Çünkü bak bir şey söyleyeyim. O ilk çıkışında yaşatılan yanlış karardan sonra içeride bir şeyleri değiştirdiler ve neredeyse 2 sene, 3 sene Covid döneminde millet dünyanın en ucuz GeForce Now'ını kullandı bu ülkede. Dünyanın tümünden daha ucuz GeForce Now kullandık biz 2 sene kadar. Ne kadar böyle negatif algı yapıldıysa da, ne kadar o lansmanda yanlış yapıldıysa da. Ondan sonra onu düzelttiler. Düzeltince de ben zaten dedim ki tamam abi siz hani şey yaptınız. Sizinkisi art niyet değilmiş. Başlangıçta bir hata yapılmış. Düzeltildi o. Şimdi hatasını düzeltene de bir şey diyemezsin. O yüzden yine aynı şeyi söyledim aslında. Hocam dedim bu bir hataysa hadi gelin bunu hep beraber hani düzeltelim. Yok dedim herkesin sınırsız verdiği fiyattan siz sınırlı verecekseniz ben dedim bunu övemem ki. Yani biz Mesut'la program yapıyoruz. Teknoloji haberleri konuşuyoruz. Ben burada yayın açıyorum. Oyun haberleri konuşuyorum. Bütün bu konuya habercilikle yaklaşıyoruz. Konuya düzgün dürüst yaklaşıyoruz dediğim kapsamın dahilinde bende vallahi şey yok. Yurt dışından daha kötü şartlarda hizmet sunulduğu zaman ben bunu övemem yani. Yani benim de kredibilitemden götürür. Öyle bir şeyin arkasında duramam ben. Yoksa muhabbet şey değil. Ulan zaten günde 6 saat oyun kime yetmiyor? Böyle savunan da gördüm. Yani doğru, anladın mı? Yani günde 6 saat kime yetmiyor, evet. Ama yani aynı parayı Avrupa sınırsız verirken bizim burada 200 saat sınırlı veriyor. Neden? 3-5 kişi kötüye kullanıyor diye ya abi. Onun niye ceremesini biz çekelim? Yani ben o yüzden herkese tepkisini göstermesini tavsiye ederim. Böyle işlerde tüketici üzülmeyecek arkadaşlar. Böyle işlerde marka üzülecek. Yani buna alışmamız lazım artık. Tüketicinin haklarının korunması lazım böyle işlerde. Ha, şu an biz onlarla tabii düzenli çalıştığımız için yani sponsorluk sürecine de tümüyle son veremediğim için sakin sakin konuşuyorum. Bakarsanız bir hafta iki hafta sonra daha sert bir lügatla konuşuyor da olabilirim. Yani şey etme bulma dünyası yani, öyle söyleyeyim. Ne demiş atalarımız? When you et, you bul demişler. Yani bak daha yıl başında yanlış hatırlamıyorsam 6 aylık kampanya yaptılar. 6 aylık ürünü 500 TL'den falan aldı insanlar. Neredeyse ayda 90 TL'ye GeForce Now sattılar. Biz de diyorduk ki arkadaşlar konsola PC'ye paranız yetmiyorsa alın. İşte bak ayda 90 TL veriyorsun. Adam sana 2000'li 1060'lı artık ne gelirse random biraz oyunun optimizasyonuna göre sistem ateşliyor. Kütür kütür çalıştırın arkadaşlar yani oynayın oyununuzu falan. Yani ne kadar pozitif bir yerden konuşuyorduk. Ben Yani bir şekilde benim sponsorum olan ve iletişimimde kullandığım markalarla pozitif bir yapı dahilinde iletişimde olmak istiyorum. Yani mesela kimisi influencerlarla çalışırken biraz böyle şey ister. Aman işte biz bir hata ettik, influencer bizi savunsun, kurtarsın, algı yaratsın falan. Ben bunu istemiyorum abi. Ben çalıştığım markadan gurur duyabilmek istiyorum. Ona göre de açıkçası çalıştığım markaları seçiyorum. Ha arada hatalar oluyor mudur? Oluyordur. Ama yaklaşım önemli. Tarzı, tavır önemli yani. Bak 86 TL aldım diyen arkadaş var. İşte muhtemelen o bahsettiğim yılbaşı kampanyasından kanka. Pozitif bir yaklaşımla gidiyordu. Bence çok oyuncu dostu gidiyordu. Zaten bizimki gibi bir ülkede oyuncu dostu gitmen lazım. Yani oyuncu dostu olmayan çok. Bizim oyuncu dostuna ihtiyacımız var biraz. Yani anlayacağınız GeForce Now Türkiye yanlış bir karar aldı. Millet GeForce Now'dan oldu. Biz de sponsorluktan olduk. Ama yani gururla arkasında duramayacağım bir işin arkasında durmayacağım. Oynadığım oyunlarda max 20-80 veriyorlardı bana. Şu an globalde de öyle yaptılar. Maksimum 20-80 veriyorlar. 20-80 üzeri sistem almak istiyorsan ayda 20 dolarlık. <coughs> Ayda 20 dolarlık ikinci pakete çıkarttılar. 20 dolarlık pakette 3000-4000 veriyorlar. 4K streaming veriyorlar falan filan. Yani onlar da globalde de GeForce Now abonelik işleri değişiyor zaman ilerledikçe. O da normal. Yani adam da hizmetini tanıyor. Yani adam başta sınırsız açtığı bir sürü şey globalde de eskisi kadar sınırsız vermiyorlar. Ama hani şu an Avrupa sınırsız verebilirken bizim Türkiye'de muhtemelen çok daha az oyuncu sayısına saat kotası getirmemiz bana yanlış geliyor. Önce zam yaptı, üstüne saat kotası getirdi. Hani onun bir sonu yok. Bir noktada şey demek gerekiyor. Abi hani daha fazla boğazına basmayın milletin. Bu da böyle bir çizgi. Diğer yayıncılar senin gibi ses çıkarmıyorlar. Sponsorluk gitmesin. Bilemem abi onu. Yani kimse ses çıkartmak zorunda değil. Herkesin ekonomisi vardır. Görüyorum milletin çoluğu var, çocuğu var, anladın mı? Borcu var, bir şey var. Yani ben kimse adına konuşamam. Ama beni rahatsız eden şu. Avrupa ile aynı fiyatı vereceğim ve Avrupa'dan daha eksik hizmet alacağım. Yani bak birkaç ay öncesine kadar dünyanın en ucuz GeForce Now'ını kullanıyorduk. Hani orada derim ki ağlar. Yani şikayet etmeyelim. Bakın adam bütün dünyadan daha ucuza veriyor bize bu ürünü. Aynı kalitede veriyor. Bütün dünyadan daha ucuza veriyor. 2 ayda bütün dünyayla aynı kalitede ama daha sınırlı tüketmeye başladım. Niye? Neden? Neden hakikaten yani? Bu kadar aslında mesele. Yani Şu an bir Türk kullanıcısı bir yerden VPN açıp Avrupa'dan alsa adama <laughs> abi boş ver niye Avrupa'dan VPN alıyorsun? Gel Türk kullanıcısından al, Türk serverından al demek için hiçbir argüman kalmadı. Çünkü eskiden neredeyse yarı fiyatına veyahut da ne bileyim üçte biri fiyatına falan veriyorlardı. Dolar da çok kıpırdadığı için yani bu arada. O yüzden yarı fiyatına ve üçte biri fiyatına aynı anda diyebiliyorum. Çünkü hakikaten öyle ya bizim ülke. Bazen yarı fiyatına bazen üçte biri fiyatınaydı. Ama şu an şey oldu böyle. Yo abi tabii Avrupa'dan al abi ne fark ediyor ki? Hatta sınırsız oynarsın. E şimdi Avrupa'nın bize kıyasla satış alış yani neden yani? Bilmiyorum, bunlar beni rahatsız eden bir takım detaylar. Sevgili YouTube, bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden, görüşürüz. Hadi bay bay.